Merhaba, ben Güzel Sanatlar Lisesi'nden Mert Öğretmen. Bu haftaki videomuzda Sıra Gecesi'ni tanıtacağız. Ülkemizde Şanlıurfa iliyle özdeşleşen, halk kültüründe ses, saz ve söz üzerine sohbet yapılan toplantı ve aktüelite meclisine denir. Sıra Gecesi tam anlamıyla baştan sona musiki, muhabbet ve edebiyat bütünü olarak da ele alınabilir. Sıra Gecesi'ni araştırdığımızda karşımıza Anadolu'yu yurt edinmeye çalışan, işi, aşı denk insanları mezhep ve meşrep fark gözetmeksizin bir araya getirmeye çalışan ahilik çıkar. Halkın içinden gelen ve günümüze kadar yaşatılmış bir gelenek olan sıra geceleri genel olarak erkekler arasında yapılır. Buralara çocuklar küçük yaşlarda götürülerek toplulukla oturup kalkmayı, gelenek ve göreneklerini, adab-ı muaşeret kurallarını, toplulukta konuşmanın adabını, yeri geldiği zaman konuşmayı ve yeri geldiği zamansa dinlemesini bilmeyi, büyüğüne saygıyı öğrenir. Bu yönüyle sıra gecesi bir halk mektebidir. Ayrıca bu geceler usta çırak geleneğine uygun olarak müziğin öğretildiği ve icra edildiği meşk ortamlarıdır. Bu yönüyle sıra geceleri adeta bir halk konservatuarıdır. Halkın içerisinden çıkan müzisyen ve şarkıcılar bu gecelerde özellikle uzun havalar başta olmak üzere eserler ve şiirler seslendirirler. Terbiye veren ve öğreten bir yer olduğu için örneğin bu gecelerde gazelin tek bir hecesini dahi yanlış seslendiren bir sanatçı utandığından dolayı bir daha o ortama uzun süre katılamazdı. Züğürt Ağa ve Eşkıya filmleri gibi birçok sinema filminde de sıra gecesi sahneleri kullanılmıştır. Bizler de Hakkari Güzel Sanatlar Lisesi müzik öğretmenleri olarak sizlere bu kadim kültürümüzü elimizden geldiğince seslendirmeye çalışacağız. Umarım beğeninize ve ilginize mazhar oluruz.
Kara köprü narlıktır ne, havar dire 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 dire. Güzelliktir varlıktır ne, öldüm dire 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 dire. Güzelliktir varlıktır ne, öldüm dire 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 dire. Şalvar giyenlerle havar dire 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 dire. Sevdiğine layıktır ne, öldüm dire Dire le dire le Sevdiğime layıktır le, öldüm dire dire le dire le. Kaderimi varare havar dile dile le dile le le. İpek sardım tarare, öldüm dile dile le dile le le. İpek sardım tarare, öldüm dile dile le dile le le. Ben dedim yakın olare, havar dile dile le dile le le. Felek sardı ırare, öldüm dile dile le dile le le. Felek sardı ırare, öldüm dile dile le dile le le. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Karasın bahtım, yıkılsın tahtın, yalvardım yakardım yol bulamadım. Ah bulmasaydım kara yazım. Evirdim çevirdim yaranamadım, ayandır halim. Ocağım söndü nasıl beladır, bırakıp gitti bu ne devrandır. Dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali, sil yazımızı kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasan.
Geçtiğimiz yüzyılda sıra gecelerinin en önemli ustalarını Kazancı Bedih, Mühkim Tahir, Kel Hamza, Bekçi Bakır ve Tenekeci Mahmut olarak sayabiliriz. Sıra gecesi atalarımızdan bizlere geçen ve halen de yaşayarak sürdürdüğümüz çok güzel bir geleneğimizdir. Bu gelenek son yıllarda televizyonların ve internet ortamının çoğalmasıyla medyanın ilgi odağı olmuştur. Urfa'ya gelen hemen her programcı sıra gecesi çekimini yapmıştır. Bizler eserlerimizi seslendirirken çok büyük keyif aldık. Umarım sizler de ekranlarınız başında bizlerle aynı keyfi paylaşıyorsunuzdur. Videomuzun geri kalan kısmında iki eserimizi daha sizler için seslendireceğiz. İyi seyirler.
Yar uzakta gözüm görmez gülüm ama uzatırım elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm ama uzatırım elim yetmez. Hasretini çektiğime sözlerim çok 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 dilim dönmez. Hasretini çektiğime sözlerim çok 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 dilim dönmez. Kınıfır bedrenk olur, aşka düşen denk olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşen denk olur. İsterem başya gele, ah bir gele, vah bir gele, göresen ne renk olur. İsterem başya gele, ah bir gele, vah bir gele, göresen ne renk olur. Kan gelir her gözyaşımdan gülüm ama ne çektim cahil başımdan. Kan gelir her gözyaşımdan gülüm ama ne çektim cahil başımdan. Tutacak dalım kalmadı ağlarım can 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 ataşından. Tutacak dalım kalmadı ağlarım can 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 ataşından. Kınıfır bedrenk olur, aşka düşen denk olur. Karanfil bedrenk olur, aşka düşen denk olur. İsterem başya gele, ah bir gele, vah bir gele, göresen ne renk olur. İsterem başya gele, ah bir gele, vah bir gele, göresen ne renk olur.
Hele bak saçlarıma kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı da kalkmıyor. Felekten boğazıma el değdi, el değdi, el değdi bırakmıyor. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden ümit kesmiş, halım yaman böyle, halım yaman böyle. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden ümit kesmiş, halım yaman böyle, halım yaman böyle. Mahsuni bu dünyada ölüm var, ölüm var, ölümlü canlılar. Öldüğüne üzülmez, ağlamaz, sızlamaz, yar seven irfanlılar. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden ümit kesmiş, halım yaman böyle, halım yaman böyle. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden ümit kesmiş, halım yaman böyle, halım yaman böyle.
Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.